Bu gecenin değer ve kıymeti. Değer ve kıymetini aziz kitap söylüyor. İşte biraz önce Necmettin okudu. Bu gecenin değer ve kıymeti o Kadir suresinin ilk ayetinden öğrendiğimiz üzere inna enzelnahu fi leyletil kadr. Bu kitap bu gece indi. Peki bildiğimiz bir hakikat var. Alak suresinin ilk beş ayeti indi. Kur'an inmedi. Sadece beş ayet indi. Beş ayet inmiş olmasına rağmen niye enzelnahu dedi? Kur'an'ın tamamı inmiş gibi bir mesaj orada ortaya kondu. Bu dikkate değer bir konu. Ve bu bizim müfessirlerimizin, Allah hepsinden ebeden razı olsun, dikkatlerini çekmiş. Bunun üzerinde epey epey durmuşlar. Sonra inzal kavramı üzerinde durmuşlar. Sonra tenzil kavramı üzerinde durmuşlar. Sonra Kur'an'ın işte Beytül İzze'den dünya semasına toptan inişinin üzerinde durmuşlar. O toptan inişinden sonra peyderpey tenzilen, tedricen yeryüzüne ve Allah Resulüne inişiyle alakalı şeylere dikkatler çekmişler. Epey şey söylemişler. O ayrıntılarla sizi boğacak değilim bu gece. Meraklılar zaten meseleyi okudukları zaman görecekler. Özellikle şu Kadir suresini bizim çok iyi bir biçimde okumamız lazım. Bakın ben yıllardır Kadir gecelerinde Kadir gecesini, Kadir gecesine ait bir şeyleri anlatıyorum. Halen bir Kadir suresinin tefsirini yapmadık biz. İmkan olmadı daha. Ama size tavsiye ederim, özellikle Elmalı'dan okuyun. Elmalı mesela kısa süreleri biraz kısa geçer. Ama söz Kadir süresi oldu mu orayı biraz uzatır. Çünkü işi bilen birisidir o. Baya orada farklı farklı şeyler de söyler ki çok ciddi mesajlar verir bize. Biraz daha farklı mesajları görmek için İmam Kurtubi'nin tefsirinden de okuyabilirsiniz. Ama neticede okuduğunuzda görürsünüz zaten aslında bu Kadir suresinde aktarılan mesajlar ve orada seçilen kelimeler, oradaki ifadeler, Kur'an'ın tamamı için biliyorsunuz bu geçerli ama bazı yerlerde özel mesajlar olduğu için daha özel bir biçimde orada o vurguları görürsünüz. Her bir kelimesinin yüzlerce mesajının olduğuna şahit olursunuz. Dinledik biraz önce Necmettin'den, fark ettiniz mi? Ya kısacık süre üç kere Leyletül Kadir dedi. Üç kere. Aslında Kur'an'ın çok da tekrar noktasında böyle bir şeyi kullandığı yerler çok azdır. Orada bir zamirle geceye gönderme yapabilir. Zamirle gönderme yapmayıp da özellikle üç kez Leyletül Kadir, Leyletül Kadir, Leyletül Kadir demesi bizim şu Leyletül Kadir meselesine bir dikkat kesilmemizi gerektiriyor. Elmalı çok güzel şeyler söyler. Söylediği güzel şeylerden bir tanesi de şudur. Sayındır Leyletül Kadr'ı dokuz harf.
Çarpın dokuzu üç ile yirmi yedi. yirmi yedinci gece olması biraz da ona da işaret ederdir. Güzel bir gönderme de yapar orada. Şimdi bunun gibi onlarca mesaj okuruz biz. Burada biz bu sürenin, bu Kadir suresinin üzerinde dikkatle durduğumuzda beş tane önemli şeyi görüyoruz benim güzel kardeşlerim. Ne görüyoruz? Bu gecede ne olduğunu Allah bize söylüyor. Zaten söyledim, bir daha söyleyeceğim. Bu gecenin ismini Allah koymuştur. Başka biri değil. Allah Leyletül Kadir diyor. Bu gecenin değer ve kıymetini Allah belirlemiştir. Bu gecenin zamanını Allah tayin etmiştir. Bu gecede kıyamete kadar neler olacağını Allah beyan etmiştir. Nasıl bir geceyle karşı karşıyayız bilmem anlatabiliyor muyum? Şimdi birincisi, bu gecede ne olduğunu Allah söylemiş. Ne olmuş bu gecede? Kur'an nazil olmuş. Kur'an'ın beş ayeti nazil olmuş. Hazreti İsa'dan beridir susan vahyin dili bu gece açılmış ve bu gece vahiy ile insan buluşmuş. Vahiy insanın en hası olan iki cihan serveri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş. Ve vahyin tamamı değil. on ayet değil, elli ayet değil, yüz ayet değil ya beş ayet gelmiş. beş ayet Allah Resulü'nü ne hale sokmuş? O Hira'da yaşananları hepiniz biliyorsunuz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz tir tir titremiş. Zaten şu Kur'an şimdi mushaf haline gelmiş, biz böyle rahatça kaldırıyoruz elimizle. Şu Kur'an bir dağa nazil, nazil olsaydı ne olacağını söylüyor zaten Kur'an'ımız. Kendisi söylüyor, Rabbimiz söylüyor. Eğer bu Kur'an bir dağa nazil olsaydı, işte biraz önce akşam namazdan sonra eğer okuduysanız Haşr suresini lev enzelna diye bizim başlattığımız o ayetlerde eğer dağa inseydi o dağ Allah korkusundan paramparça olurdu. Onun için taşınabilecek bir yük değil. Kavlen thakila, ağır bir söz. Ağır ağır. Onun için aleyhissalatü vesselam Efendimiz sadece ilk vahyi aldığı anda değil, ne zaman vahiy aldıysa sarsıldı. Ne zaman? Mesela sahabe bazılarından şahit oldu. Şahit olanlardan birisidir Abdullah İbni Mesud. Benim dizim onun dizinin yanındaydı diyor. O anda Allah Resulüne vahiy geliyor. Dizim koptu diyor, dizim dizim. Ben dedim ki dizimi kaybettim. Yani öyle bir ağırlık var ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde o vahiy nazil olurken o vahyin ağırlığını yanında dizine diz yaslayan bir başka sahabi bile hissediyor. Böyle boncuk boncuk titrediğini Aktarırlar bize sahabi efendilerimiz. Ayşe anamız vahyin en ağır şekli olan böyle ağır bir derinden gelen çıngırak sesi gibi bir sesin duyulduğu anda biz anlardık ki gelen vahiy de çok ağır. O ağır vahiy Allah Resulüne indiğinde aleyhissalatü vesselam Efendimizin neredeyse üç beş sene yaşlanmış bir vaziyette karşımızda durduğuna şahit olurduk diyor. Bunlar kolay şeyler değil. Biz rahat rahat okuyup geçiyoruz ama aleyhissalatü vesselam Efendimiz canlı bir bağ kurduğu için böyle bir bağ. Şimdi orada beş ayetle birlikte başlayan o süreci Kur'an böyle anlatıyor bize ve o Kur'an'ın doğum günü oluyor. Dünyayla doğum günü oluyor. Dünyayla buluşması günü oluyor. Dünyaya ait bazı şeyleri artık dünyada muhatap olan insanlara ve ilk muhatap olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme duyurma adına bazı şeylerin ortaya çıkmasına dair mesajlarla başladığına dair işaretleri olmuş oluyor. Dolayısıyla bu gecede ne olduğunu şöyle ya da böyle biliyoruz. Bu gecenin ismini Allah koyuyor. Şimdi ayet ne diyor? وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Sen bilmezsin diyor. Bu وَمَا اَدْرَاكَ kalıbı Kur'an'da on üç kez geçiyor benim güzel kardeşlerim. Ferra isimli dil alimimiz biraz başka bir anlam yüklüyor. Ama genel itibariyle bizim alimlerimiz وَمَا اَدْرَاكَ'yi sen bilmiyordun, tam anlamıyla idrak edemiyordun diye çeviriyorlar ki doğru çeviri de budur zaten. Şimdi Allah Resulüne söylüyor ve Kur'an on üç yerde وَمَا اَدْرَاكَ diyor. وَمَا اَدْرَاكَ مَا الْحَاقَّ diyor mesela. وَمَا اَدْرَاكَ مَا sakr diyor. وَمَا اَدْرَاكَ مَا يَوْمِ الدِّينِ diyor. وَمَا اَدْرَاكَ مَا siccin diyor. وَمَا اَدْرَاكَ مَا الْقَارِيَ diyor. وَمَا اَدْرَاكَ مَا hiye diyor. وَمَا اَدْرَاكَ مَا leyletul kadr diyor. Hep sen bilmezdin. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir hitabın muhatabı olduğunda sen bilmiyorsun. Mesela birine biz dediğimizde zoruna gitmez mi? Birisine diyorsunuz ki sen bilmezsin. Şimdi mesela içinizden birisi kalksın desin ki hoca sen bilmiyorsun. Öyleleri var biliyorsunuz. Birisi dese ben zoruma gitmez mi? Gider. Ama Allah Resulüne derse gitmez zoruna. Ve o ve ma edrakeler var ya, şu kitabın katibinin Allah olduğunu ortaya koyuyor. Onun çok ciddi hikmetleri var ama bir tanesi de bu. Eğer bu kitabın katibi Allah olmasaydı, kelamullah olmasaydı ve ma edrake diye bir şey okumazdık biz o ayetlerin içerisinde.
Orada okuyoruz ve diyor ki sen bilmezsin. Zaten bunu Allah Resulü'nün bilebilmesi de mümkün değil. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a böyle bir bilgi verilmeseydi, Kadir Gecesi diye bir şey bilmeseydi Efendimiz ama vahyin nazil olduğu geceyi bilseydi, o gecenin değer ve kıymetini Allah Resulü bilir miydi? E bilirdi tabii, bilmez mi? Mesela o hep hayatının sonuna kadar iki tane akika kurban kesiyor her yıl. Niye diye kestiklerinde, kestiğinde onu niye söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Ben diyor bir tanesini Kur'an için kesiyorum diyor. Bir tanesi de kendim için diyor. Hatta bir başka rivayette dedem Abdülmuttalip benim akikamı kesti diyor. Ben de Kur'an'ın akikasını kesiyorum diyor. Kur'an'ın nazili Allah Resulü için çok önemli bir şey. Allah Resulü gününü unutmuyor mesela. Gününü bize söylüyor. Günü hangi gün? Pazartesi. Niye ya Resulallah pazartesileri oruç tutuyorsun? Ne dedi? O gün ben doğdum, o gün Kur'an doğdu. Şimdi Efendimiz Kur'an'ın doğum gününü böyle bir kıymetle, böyle bir değerle ihya edilmesinin farkında. Ama eğer Allah bildirmeseydi inanın ki bir gecenin bin geceye değil, bir gecenin bin aya bedel olduğunu hiç kimse söyleyemezdi. Bunu ancak ve ancak o gecenin değer ve kıymetini tayin eden ilahi otorite söyleyebilir, o söylüyor. Ve diyor ki bu gece bin aya denk gelen bir gecedir. Düşünebiliyor musunuz değer ve kıymetinin ne olduğunu? Ve bu gecenin adının Leyletül Kadr olduğunu bizzat Allah söylüyor. Bakın benim güzel kardeşlerim, anlayabilmemiz için bazen bu kıyasları yapmamız lazım. Araplar yılın on iki olduğunu biliyorlar. Bu on ikinin dört tanesinin haram ay olduğunu biliyorlar. Recep'i Mudar, Mudar kabilesi biliyorsunuz Efendimizin ailesidir. Onlar Recep ayını da haram ay sayıyorlar. Ama diğer üç ay Zilkade, Zilhicce, Muharrem biliniyor ve bunlar haram ay diye biliniyor. Ramazan ayı o günkü Arapların ifadesiyle Ramat ayı kutsal bir ay olarak biliniyor cahiliye Araplarında da. Ve bu ayda da özellikle Hanifler itikafa çekiliyorlar. Ama hiç kimse Ramat ayı içerisinde bir gecenin çok kutsal olduğunu bilmiyor. Bu gecenin adının Kadir Gecesi olduğunu da bilmiyor. Allah Resulü de bilmiyordu. Vahiy ona bir Kadir Gecesi'nde nazil oldu. İndiğinde Hatice anamıza başından geçenleri anlattı. Sonra kaç ay sonra, yani burada iki tane görüş var biliyorsunuz. Kadir suresi Mekki midir Medeni midir? Mekki ise eğer ilk yıllarda inmiştir. Medeni ise eğer çok daha ileriki bir zamanda inmiştir. Mekki olan görüşü bile kabul etsek aylar sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gecenin adının Kadir Gecesi olduğunu bildi. Allah koydu bu gecenin adını.
Bu nasıl büyük bir şeydir biliyor musunuz? Şimdi ben biraz bazen arkadaşlarıma hava olsun diye bir şey söylerim. Diyorum ki benim adımı çok sevdiğim bir seydam, bir hocam koymuş. Gerçekten de öyle. İftihar edilecek bir şey mi bu? İftihar edilecek bir şey bu ya. Sevdiğiniz bir hocanız, değer verdiğiniz bir alim sizin ya da çocuğunuzun adını koyarsa bu bir güzel duadır. Çok da hoş bir şeydir bu. Bununla iftihar ediyoruz. Düşünün birinin adını Resulullah verse. Of. Biz niye Hasan ve Hüseyin adlarına vurgunuz bu kadar? Sadece Hasan ve Hüseyin'den değil, Resulullah verdiği için ya. Resulullah o adları verdiği için Hasan ve Hüseyin ismi bambaşka oldu. Niye Hazreti Ömer bir sürü çocuğu oluyor biliyorsunuz? İki de bir çocuğuna Abdullah, Abdullah, Abdullah. Üç tane Abdullah var Hazreti Ömer'in çocukları içerisinde. Niye Abdullah isimlerini veriyorsun diye bir de ayırmak için küçük Abdullah, orta Abdullah, büyük Abdullah diye böyle bir isimlendirme yapmak zorunda kalıyor Hazreti Ömer. Vallahi Resulullah çok seviyordu bu ismi, ben de onun için verdim diyor. Bu. Ya bir de düşünün ki bir ismi Allah veriyor Allah. Bir ismi Allah veriyor. Bu geceye Allah isim veriyor ya. Kadir gecesi diyor. Kadir gecesi. Leyletül Kadr. Ve Kadir, Kadir ifadesi, yani zaman yetse ben size bir sürü şey söyleyeceğim ama inşallah seneye ulaşırsak seneyeki konumuz olsun, o konuyu seneye işleyelim. Allah'ın esmasından biridir El Kadir. El Kadir, El Kadir. İki hali de Allah'ın esması. Ve Allah El Kadir olan Allah bu geceye kendi ismini koyuyor ve Kadir gecesi yapıyor. Kadir gecesi oluyor. Niye Allah ismini verdi ve bunda kastı ne? Niye Kadir dedi? Yani ölçü, miktar, takdir, bir sürü anlamı olan böyle bir kelimeyi Allah niye burada koydu, tayin etti? Vallahi üzerinde çok ciddi durmamız gerekiyor. Durdukça açılacak bize bazı şeyler. Durdukça gece ile aramızdaki münasebet bambaşka bir hale gelecek. Şimdi geleceğim ona ama unutmadan şimdi söyleyeyim. Bakın ben ta Başakşehir'den çıktım geldim. Her biriniz de başka yerlerden çıktınız geldiniz. Gelirken bilmiyorum içinizden biri varsa ve kalksın ayağa desin ki hocam valla ben öyle geldim. Ben de çağırayım şu kürsüye bir onun alnını öpeyim. Ne biliyor musunuz? Kadir gecesi zannıyla eğer sahabe Medine'de yürüyorsa paçalarını şöyle yukarıya kaldırıyor, parmaklarının ucuna basarak yürüyor.
Niye? Melek var ya, melek melek. Yeryüzüne melekler geldi ya. Şimdi göreceğiz bunu. Hangi birimiz böyle bir canlı bağ kurduk? Var mı şu anda içimizde? Meleklerin bu kadar böyle gerçekten içimizde saf saf, hem de ruhul eminle ya, ruhul eminle, Cebrail'le beraber saf saf indiklerine dair Allah'ın bu buyruğunu sahabe gibi canlı hisseden kaç tane insan var içimizde? Hissetmediğimiz için gece bize tesir etmiyor. Onu hissettiğimizde böyle. Şimdi düşünün, Sa'd bin Muaz yaralanmış ve vefat ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'den çıkmış, oraya doğru koşuyor Abdüleşhel oğullarının mahallesine. Ama nasıl koşuyor? Cübbesini böyle kaldırmış, basmama adına bir gayretle onun evine girdiğinde daha büyük bir titizlikle, niye ya Resulallah böyle yürüyorsunuz diye soran sahabiye, melek melekler var ya, melekler doldurmuş burayı diyor. Bunu görebilmek için, bunu hissedebilmek için bu gecenin değer ve kıymetini işte anlamamız gerekiyordu bizim. Tam olarak anlamadığımız için bize bazı şeyler hep bilgi olarak aktarılacak şeyler olarak geliyor. Onun için fark edemiyoruz. Aslında o ruh bize bambaşka şey katması gerekirken onun için fark edemiyoruz. Şimdi bilelim ki bu gecenin adını Allah koymuş. Allah'ın bir geceye isim koyması ve onu bin aydan daha değerli kılması, bin aydan daha farklı bir değerde olduğuna dair açık bir beyanla bunu nazarlarımıza vermesi hepimizin ciddi ciddi üzerinde durması gereken bir mesele. Şimdi üçüncüsü, bu gecenin değer ve kıymetini Allah belirlemiştir. Onu söyledik zaten. Bu gecenin zamanını Allah tayin etmiştir. Zamanı ne? Mesela İslam'daki gece saatlerle alakalı değil biliyorsunuz. Şimdi normal nasıl şu andaki mevcut durum? Gece saat sıfır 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 oldu mu yeni gün başlar. Bizde öyle bir durum yok. Bizde nasıl? Bizde namaza endekslidir saat. Zaman tayinini de Müslüman böyle yapar zaten. Akşam namazıyla birlikte gece başlar. İmsakla birlikte gece biter, gündüz başlar. Bakın biz bugün yirmi altıncı gününün orucunu tuttuk. Ama geceye ne diyoruz? yirmi yedinci gece diyoruz. Çünkü akşam namazıyla birlikte, akşam ezanıyla birlikte o gün bitti, yeni bir gün başladı. Ve gün geceden başlar İslam'a göre. Ama biz biliyoruz ki akşamla başlar, imsakla biter. Şimdi Rabbimiz bir şey söylüyor. Hayır diyor, Kadir gecesi imsakla bitmez. Kadir gecesi ne zaman biter? Fecre kadar. Allah Allah.
Peki bu imsak akşam ezanından fecre kadar olan kısım hangi anı Kadir Gecesi? Başı mı, ortası mı, sonu mu, en sonu mu? Tam olarak neresi? Tamam efendim, tamam. Rabbimiz zaman tayinini böyle yapıyor. Akşam ezanı okundu, başladı Kadir Gecesi eğer bu gece ise. Ta fecrin ilk ışıklarına kadar da ne yapacak? Devam edecek. Fecrin ilk ışıklarına kadar bir zaman tayini oluyor Allah tarafından. Ve geceye yeniden bir zaman aslında konmuş oluyor. Ve Allah bu zamanı bizim önümüze tam anlamıyla açıyor ve bunu bizim anlayabileceğimiz bir biçimde de burada biraz önce dinlediğimiz o ayetlerde bize söylüyor. Şimdi böyle bir önemden bahsediliyor. Beşincisi, bu gecede kıyamete kadar neler olacağını da Allah beyan etti. Neler olacakmış? Tenezzelül melâiketu ve ruh. Tenezzelu, inecekler de inecekler. Kimler? Melekler. Ve ruhul emin de, ruh da, Cibril-i Emin de o meleklerle beraber inecek. Peki bu melekler niye inecekler benim güzel kardeşlerim? Niye inecekler? Bu melekler boşuna inmeyecekler haşa. Ve bu bir defa olmayacak. İki defa olmayacak. Sadece sahabe gibi insanlık tarihinin en hasları yaşadığı bir zamanla kayıtlı da olmayacak. Diyelim ki dünyada Müslüman sayısı çok çok az olsa. Mesela diyelim ki dünyadaki Müslümanların kalitesi bugün olduğu gibi çok çok ciddi bir biçimde azalsa, yine de ruh inecek, yine de onun arkasında melekler saf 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 inmeye devam edecekler. Bu ta kıyamete kadar devam edecek. Değişmeden devam edecek. Peki neden inecekler? Neden inecekler biliyor musunuz? Rahmet indirecekler efendim. Rahmet indirecekler. Neden inecekler biliyor musunuz o melekler? Bereket indirecekler. Neden inecekler biliyor musunuz? Ruh indirecekler. Yani can indirecekler. Ya bir Kadir gecesinde ilahi hat ile beşeri hat örtüşse, yani o inen bereketle, o inen ruhla yeryüzünde bizim ruhumuz birleşse var ya, biz cesetken vallahi bir farklı bir biçimde canlılık emaresi taşıyacak bir insana ya da bir topluluğa düşünce, düşü, dönüşeceğiz. Bir Kadir gecesi bizi diriltmeye yetecek. Çünkü ruh yani can inecek. Neye inecekler? Mağfiret indirecekler. Neye inecekler? Şifa indirecekler. Kim şu anda şifaya hasret değil? Hepimiz hastayız ya. Hepimiz hastayız. Şimdi benim bir huyum var mesela. Ben yirmi altı gün boyunca Ramazan'da Gayret ettim, mücadele ettim, terbiye etmek için şöyle ettim, böyle ettim. Bir günah işliyorum mesela. Bir türlü vazgeçemedim. Uğraştım, uğraştım, uğraştım. Bir daha bozdum, bir daha tövbe ettim, bir daha bozdum. Geldim son on güne. Eğer ben bu meleklerin gelişini anlasam ve Cibril-i Emin'in de o meleklerin komutan olarak indiğini anlasam, ya ben bu gece vallahi iyileşirim ya. Vallahi iyileşirim. Çünkü melekler iniyor ya, iniyor. Aç aç sen bir o hattı bir aç. Aç bir o şebeke bir ilahi şebekeyle buluşsun. Eğer buluşursa tamam, ama buluşmazsa geçecek, geçecek. Şimdi melekler indi, iniyor, inecek de. Herkes aynı oranda mı alacak? Hayır. Şimdi semadan yağmur yağıyor. O yağmur toprağa düştüğünde her toprak aynı oranda mı o yağmurdan istifade ediyor? Hayır. Toprak var, o yağmurun tamamını çeker. Toprak var, hiç almaz. Taşlaşmış o toprak mesela, hiç üzerinden kayıp gidiyor o yağmur. Biz de öyleyiz vallahi. Biz de öyleyiz. Açarsan eğer sana yağıyor. Açarsan eğer alıcılarını sana etki ediyor. Eğer sen gerçekten kendini biraz olsun hazırlamışsan ki son on gün işte bu hazırlık zaten. Son on gün neye hazırlanıyoruz? İnen o melekleri karşılamaya hazırlanıyoruz. O inen meleklerin getirdiği rahmetten, mağfiretten, şifadan, bereketten bir şekliyle nasiplenmek için aslında bunu yapıyoruz. Dolayısıyla biz onu açtığımız oranda aslında bazı şeyleri kendi dünyamıza taşımış oluyoruz. Allah her şeye rağmen, bütün eksiklerimize, noksanlıklarımıza rağmen bize gerçek manada şunları bir anlayabilmeyi nasip eylesin.